Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Gelin bugünkü hikayemize zaman kaybetmeden hemen geçelim. Merhaba Hakan Bey, kanalınızı yeni keşfettim. Bütün videolarınızı dinledim. Sonunda ben de içimdeki sırrı anlatmaya karar verdim. Çünkü artık bunu içimde taşımak istemiyorum. Fakat tanıdığım insanlara da anlatamam. Sizin vasıtanızla bunu paylaşmak istiyorum. Bir de sizden bir ricam var. Benim yazmam çok iyi değil. Siz cümlelerimi düzeltip de yayınlarsanız çok mutlu olurum. Benim adım Emel. 30 yaşındayım. Yaşadığım yeri söylemek istemiyorum. Ben 9 çocuklu bir ailenin en küçük kızıydım. Köyde herkes gibi benim ailem de çiftçilik ile uğraşıyordu. 18 yaşıma basmadan daha görücüler haber yollamaya başlamıştı bile. Köyün sayılı güzel kızlarından biriydim çünkü. Babam çok fazla isteyen olunca beni köyün zengin ailelerinden birine hemen verdi. Kocam Mahmut benden 10 yaş büyüktü. Onlar da çok kalabalık bir aileydi. Bütün aile çiftçilik ve hayvancılık ile uğraşıyordu. Kocam şehirde üniversite okumuş bir adam. Fakat babası dışarıda çalışmasına müsaade etmemiş. Bu kadar iş yoğunluğu varken el aleme mi çalışacaksın, gel işimizin başında dur demiş. Kocam 10 kardeş. Fakat sadece ikisi erkek. Kayınpederim erkek olana kadar devam demiş. Hatta kayınpederimin 2 karısı var. Bir tanesi üst üste 5 kız doğurunca ikinci eşini almış. O da üst üste 3 kız doğurmuş. Tam üçüncü eşi alacakmış ki kocam ve kardeşi dünyaya gelmiş de durmuş. Bizim burada erkek çocuk çok önemlidir. Ayrı bir değer verilir. Eşimin bütün ablaları evlenmiş, hepsi bizim köyde. Kayınpederimin evinde kocam ile ben ve küçük kaynım beraber kalıyoruz. Evliliğimin ilk yılları çok güzeldi. Kocam buralı olmasına rağmen buranın erkekleri gibi kaba saba bir adam değildi. Sonuçta şehirde okumuş bir adam. Fakat 2 yıl geçtikten sonra işin rengi değişti. Kocam tam bir canavara dönüştü. Tabi bunda kaynanamın ve kayınpederimin de etkisi büyük. Benim üzerime kaynanam çok geliyordu. Çünkü bir türlü hamile kalamıyordum. Kısır bu kadın, soyumuz kuruyacak diye söylenip duruyordu. Ne yapayım, benim suçum mu bu? Yavaş yavaş dillendirmeye başlamıştı. Sen bir kadın daha al oğlum diye. Kocama yalvardım. Lütfen başka bir kadın alma. Bak çocuğumuz olacak, emin ol dedim. Ama kaynanamın baskıları onu da bunaltıyordu. Bir doktora mı gitsek acaba dedim bir gün. Kocam sen bana erkek değil misin mi diyorsun diye üzerime yürüdü. Gözü dönmüş gibi. Hemen sustum. Yoksa dövecekti beni.
Bir ara kadınsal bir rahatsızlığım oldu. 10 gün hastanede yattım. O esnada doktor kadın olduğu için durumu rahatlıkla anlattım. Ama eşime lütfen söylemeyin. Eğer bende bir sorun varsa sadece ben bileyim dedim. Doktor senin hiçbir şeyin yok. Çocuğun olabilir. Eşinin de bir muayene olması lazım dedi. Büyük ihtimalle eşinde bir problem olabilir dedi. Tabii bunu kimseye söylemedim. Nasıl söyleyebilirim? Beni dayaktan öldürürler. Sen bize nasıl iftira atarsın diye. 3. yılımda eşim, ben kararımı verdim. Bir eş daha alacağım dedi. Başka bir köyden bir kızla evlendi. Ne kadar ağlasam da, sızlasam da nafile. Evlenmekle kalmadı. Beni hizmetçi gibi kullanıp hor görmeye başladılar. Özellikle o evlendiği kadın kıskançlığından bana öyle kötü davranıyordu ki anlatamam. Bir gün ben yine aşağılamaya başlayınca ben de dayanamadım, saçını başını yoldum. Bütün sinirimi almak için. Ama kocam eve gelince beni öyle bir dövdü ki anlatamam. 3 gün evden dışarı çıkamadım. Artık benimle de yatmıyordu. Odamızı ayırdı. Yüzüme bile bakmıyordu. Ardından kaynım evlendi. Ve evlenir evlenmez karısı gebe kalınca benim dünyam daha da zorlanmaya başladı. Bugün yarın kocamın evlendiği kadın da gebe kalacaktı. Hayat benim için hiç çekilmez olacaktı. Fakat bir yıl geçmesine rağmen hala hamile kalamamıştı. Ufak ufak homurdanmalar başladı ama yine de yüksek sesle değildi. Bir gün evi temizliyordum. Farkında değilim. Eteğim sıyrılmış. Zaten yaz günü olduğu için her yer yanıyor. İçime de çok şey giymedim. Bir ara kapıya bakınca kaynanamın beni izlediğini fark ettim. Kaynımın beni izlediğini fark ettim. Sonra bacağımın açıldığını fark edip hemen toparlandım. Kaynım yanıma geldi. Kolay gelsin yenge. Ne yapıyorsun dedi. Kaynım çok konuşkan bir adam değildir. Biraz da zampara bir adam. Vakit buldukça içer. Babası çok kızıyor ama işte erkek olduğu için ses etmiyorlar. İyiyim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun dedim. Ne yapalım? Çocukların doğmasını bekliyoruz. Haberin var mı? İkizmiş benimkiler dedi. Aa, çok sevindim. Hiç haberim yok, söylemediler dedim. Annem kimseye söylemeyin, nazar değer dedi. Anladım dedim. Hayırlısıyla doğsunlar bakalım dedim. Sana çok üzülüyorum dedi. Neden dedim. Nedeni mi var? Durum ortada dedi. Kader, ne yapalım? Alnımıza ne yazıldıysa onu yaşarız dedim ben de. Ne kaderi ya? Aslında seni ben istemiştim. Ama annem önce abin dedi diye abime aldılar seni deyince dilim tutuldu. Ne diyeceğimi bilemedim.
Sen neler söylüyorsun dedim. Yalan yok, seni ilk ben beğendim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sorun abimde, sende değil dedi. Nereden biliyorsun bunu dedim. Bilmem, tahmin ediyorum. Çok güzel bir kadınsın. Sende ne olacak ki? Senin tarlan hazır, tohumda iş yok dedi. Böyle konuşma, biri duyarsa hoş olmaz dedim. Bak ikinci karısı da hala gebe değil dedi. Ben orasını bilmem. Birden bana sarıldı. Ne yapıyorsun sen dedim. Seni çocuk sahibi yapacağım. Zaten sen benim hakkımdın dedi. Elinden kaçtım hemen. Allah'tan arkamdan gelmedi. Ama çok korktum. Tabii kimseye bir şey anlatamadım. Gece yatağıma yattığımda penceremde bir ses duydum. Yavaşça pencereye yanaştığımda ne göreyim? Kaynım pencerenin dibinde eliyle camı aç diye işaret ediyor. Yavaşça camı açınca ne yapıyorsun burada diye alçak sesle kızdım. Sen beni bugün yanlış anladın dedi. Bak git, biri görecek, kıyamet kopacak dedim. Birazdan eve gireceğim. Senin odana geleceğim. Kapının kilidini aç, sessizce içeri gireceğim dedi. Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Ne alaka? Neden seni odama alacağım? Sen iyice sapıttın dedim. Kızım, gece yarısı oldu. Herkes uyumuştur. Beni arkadaşlarla içiyor biliyorlar. Sana anlatacaklarım var dedi. Ne anlatacakmışsın? Söyle buradan dedim. Buradan olmaz. İçeri gelmem lazım dedi. Hayatta olmaz. Hele bugün yaptıklarından sonra dua et abine söylemedim dedim. İstersen söyle. Bak neler oluyor. Sana mı inanacaklar, bana mı? Hizmetçi kadar değerin yok. Anlat da bir de seni evden kovsunlar, köye de rezil ol dedi. Birden ağlamaya başladım. Ya sen benden ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım? Zaten cehennem hayatı yaşıyorum dedim ağlayarak. Ya ağlama, tam, tam da bunun için sana yardım etmek istiyorum ben. Bilmiyor muyum senin cehennem hayatı yaşadığını? Gönlüm senin böyle olmana razı olmuyor. Yanına geleyim anlatacağım her şeyi. Bir planım var dedi. Kandırıyorsun beni. Senin niyetin iyi değil dedim. Ah benim güzel yüzlüm. Ben seni neden kandırayım? Anlattım ya sana. Sen benim hakkımdın. Ben seni çok seviyorum. Ama bana kalmadın. İnsan hiç sevdiğine kıyar mı? Abim senin kıymetini bilmiyor. Bilse şu an onun koynunda sen olurdun. O orospu olmazdı dedi. Bir an söyledikleri çok hoşuma gitti. O kadar kendimi yalnız hissediyordum ki tamam dedim. Sessizce içeri girdi. Ama kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Elim ayağım titremeye başladı. Kapıyı kilitledi ve beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Sakin ol, sakin ol deyip duruyordu.
Bir süre sonra kendime geldim. Anlat bakalım, ne anlatacaksın dedim. Bak, beni iyi dinle. Eğer çocuğun olmazsa sen bu evde hizmetçiden daha sefil bir hayat yaşarsın dedi. Ne yapayım? Olmuyor dedim. Biliyorum ama sorun sende değil, abimde. Ben buna eminim dedi. Biliyorum, ben doktora anlattım durumumu hastanede yattığımda. Beni muayene etti. Sende bir sorun yok dedi dedim. Tamam işte, ben de onu diyorum dedi. E ne yapacağım dedim. Ben seni çocuk sahibi yapacağım dedi. Saçmalama, pis pis konuşma dedim. Sen kocamın kardeşisin dedim. Sen bunları düşünme. Sen benim hakkımdın. Ama seni bana yar etmediler. Ölüyorum senin için dedi. Eğer bir çocuğun olursa tekrar göze girersin. Ben senin iyiliğini istiyorum, anlasana diyerek bana dokunmaya başladı. Ne yalan söyleyeyim. İçimde bir nebze karşı koymak gelmedi. Tabii o gece olanlar oldu. Sonraki zamanlarda fırsat buldukça yine beni kandırdı. 15 gün sonra kocam ilk kez halimi hatırımı sordu. Ve o gece odama geldi. Beraber olduk. İşi bitince çıkıp diğer kadının yanına gitti. Çok zoruma gitmişti. Ama sonra ne oldu tahmin edin. Ben ikiz erkek doğurdum. Kocamın ikinci karısı da ikiz erkek doğurdu. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Artık düşünmek de istemiyorum. Şükürler olsun. O cehennem hayatı bitti. Kocam şimdi ikimize de aynı davranıyor. Benim anlatacaklarım bunlar Hakan Bey. Allah'a emanet olun. Evet değerli dinleyenler, bugünkü itirafımızın da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.